Güçlenmek için spor salonuna gitmek şart değil. Sadece bir ayda daha güçlü olmak için evde yapabileceğiniz 5 etkili egzersizi sizinle paylaşıyoruz. Şınav, üst vücut gücünü artırmanın en etkili yollarından biri. Günde 3 set, 10 tekrar ile başlayın. Omuz, göğüs ve triceps kaslarınız çalışacak. Plank, karın ve kor bölgesini güçlendiren harika bir egzersizdir. Günde 30 saniye ile başlayın ve süreyi her hafta artırın. Squat, alt vücut kaslarını hedef alır. Bacaklar ve kalçalar için mükemmel bir egzersizdir. 3 set, 12 tekrar öneriyoruz. Superman egzersiziyle sırt kaslarınızı güçlendirin. Yere yüzüstü yatın. Aynı anda kollarınızı ve bacaklarınızı yukarı kaldırın. 3 set, 15 tekrar. Bir sandalye kullanarak dips yapabilirsiniz. Triceps ve göğüs kaslarınızı güçlendirmek için harika bir hareket. 3 set, 10 tekrar yapın. Bu 5 egzersizi düzenli yaparak sadece bir ayda gözle görülür sonuçlar alabilirsiniz. Daha fazla ipucu ve egzersiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.